KAPLAN-20 aracın adı ilk defa bu fuarda görücüye çıktı. Peki özellikleri nedir?
Öncelikle adını söyleyeyim, Kaplan tabii ki ama yeni jenerasyon zırhlı muharebe aracı olarak tanımlıyoruz. Özellikle ülkemizde şu anda çalışılmakta olan yeni jenerasyon ve hafif zırhlı muharebe araçlarının ihtiyacına yönelik olarak tasarlanmış bir araçtır. Özellikleri 25 ton sınıfında Türkiye'deki ilk paletli araç olması. Tabii ki önemli bir özellik, bu sınıfta araçlar pek yüzmez. Bu araç yüzer nitelikte tasarlandı. Altyapısı olarak elektronik altyapısı çok gelişmiş. Her türlü modern yüksek teknoloji sistemi entegre edecek içine özellikle tasarlandı. Aktif koruma sistemi var. Gelen tehditleri aracın dışında patlatarak yok edebilme özelliği var. 360 derece görüş kabiliyeti sayesinde içerideki personeli de özel gözlüklerle aynı görüş imkanını sağlıyor. Dolayısıyla durumsal farkındalık açısından son derece gelişmiş bir araç. Onun ötesinde sniper tespit sistemi var. Özellikle şehir, şehir içi çatışmalarında çok büyük koruma sağlayacak içindeki personele. Mayın koruması anlamında oldukça gelişmiş, şu anda ağırlık vermeyeceğim, gizli tutuyoruz. Balistik koruması çok yüksek. Personel taşıma kapasitesi, iç görüntüsü, iç hacmi olarak benzerlerinden çok üstün bir araç. Dolayısıyla modern savaş alanlarında yeni yapılan yeni teknolojideki bütün araçlarla beraber hareket edebilecek düzeyde, ana muharebe tanklarıyla beraber hareket edebilecek düzeyde çok üstün bir araç olduğunu söyleyebilirim.
Pars 4x4 bu araç da ilk defa sergileniyor yanılmıyorsam. Peki bu aracın özellikleri?
Bu da Pars tekerlekli araç ailemizin en son ve en küçük üyesi 4x4. Özellikle yurt içindeki silah taşıyıcı araçlar ihalesi şu anda halen devam ediyor. O İhtiyaca yönelik olarak tasarlandı ve üretildi. Yine son derece hafif, mobilitesi yüksek, motor ve transmisyonu arkada çünkü yüzer nitelikte bir araç. Bu da kaplan gibi, bu da yüzüyor. Silah taşıma açısından iç hacmi itibariyle, içerideki personelin konumları itibariyle birebir özel tasarlanmış ve ihtiyacı tamamen karşılayan bir araç niteliğinde. Bu sınıfta Türkiye'de üretilen araçlardan çok daha küçük ve mobil olduğunu söyleyebilirim.
Keşif aracı olarak mı?
Öncelikle silah taşıyıcı araç ihalesine yönelik fakat yapısı itibariyle kesinlikle bir keşif aracı olarak kullanılabilecek nitelikte. Hatta fazlasıyla keşif görevlerine de uygun bir araç.